Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. Sinema politik için seçtiğim konu esasında Amerika Birleşik Devletleri'nin gerçek öykülerinden, kendi içinde yaşamış olduğu gerçek öykülerden kaynaklanan bir romana ve o romanın sinemaya uyarlanmış haline yansıyor. Esasında 1920'lerde Osage diye adlandırılan Kızılderili kabilesinin yaşamış olduğu seri cinayetlerin öyküsünü yazar David Grann Dolunay Katilleri romanıyla bundan yaklaşık 10 yıl kadar önce okuyucunun önüne koydu. Bu gerçekten yaşanmış öykünün gerçekten karakterleriyle şekillenmiş bir romandı. 2016 yılı itibariyle bu romanın esasında bir filme çekilmesi yönünde çalışmalar başladı. Dolunay Katilleri bizim Orta Doğu coğrafyasında ve Kafkasya coğrafyasında, Orta Asya'da, yani petrolün olduğu her coğrafyada yaşamaya alışık olduğumuz bir öykünün Amerikan Western stilini gösteriyor. Nedir petrol? Petrol 20. yüzyılın başı itibariyle günümüze kadar yaşanılmış bütün enerji savaşlarının ana zeminidir. Winston Churchill'in donanma sekreteri, donanma bakanı olduğu 20. yüzyılın henüz başlarında dev İngiliz donanmasının artık kömürle değil, petrolle çalışmasının emrini verdiği an itibariyle başlayan fosil yakıtlar ve petrol çağı ne yazık ki arkada Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, Afganistan işgalleri, Orta Doğu Savaşları, yüz binlerce, milyonlarca masum insanın öldüğü, en son işte Kafkasya'daki Karabağ Savaşı da dahil olmak üzere yüz binlerce, milyonlarca insanın öldüğü savaşları hediye etti bize. Çünkü 20. yüzyıl itibariyle başlayan sanayi devriminin enerji ihtiyacı petroldü. Petrole sahip olan hem kendini güvende hissedecek hem de dünya milletleri arasında öne çıkmış, hatta Amerika Birleşik Devletleri bir dönemin İngiltere ve Fransa'sı gibi süper güç olma kabiliyetini kazanmış devlet oluyordu. Bu işin küresel boyutuydu. Fakat 1920'li yıllarda Oklahoma'daki Kızılderili kabilesi Osage halkının başına gelenleri anlatan Dolunay Katilleri bu işin, yani petrol denilen kirli yakıtı, kirli ama her anlamda kirli. Bugün arkadaşlar petrolü insanın hayatından çekip çıkarın, geriye ne diktatörlük kalır, ne faşizm kalır, ne komünizm kalır, ne radikal İslamcılık kalır, ne savaş kalır. Petrol yok olduğu an bunların hepsi yok olur. Niye? Çünkü petrol olduğu için bunlar var. Terör bunun için var. Niye? Çünkü vekalet savaşları çağında petrol alanlarını sahip olmak isteyenler biraz önce saydığım ne kadar radikal eğilim ve siyaset varsa onu kullanıyorlar. Şimdi 1920'lerin Oklahoma'sına gittiğimizde Osage halkı yine bir dolunay seremonisi için toplandığında, sene galiba 1918 veya 19, topraktan petrolün fışkırdığını görüyorlar. Ve Amerikan kanunlarına göre topraktan fışkıran o rezerv petrol Osage halkının ortak malı. Tabii o işletmeye alınıyor. O günün Amerikan kanunları Osage halkının kendi başına, tek başına bu işleri yapamayacak kadar geri bir kimlik taşıdığına inandığı için işte özel kayyumlar atanıyor, şirketler kuruluyor falan, önemli değil. Ama sonuç itibariyle bir Kızılderili kabilesi gerçekten zenginleşiyor. Yani öyle böyle zenginleşmiyor. Otomobil, özel şoförler, dev gibi evler, kaşhaneler, konaklar ve hatta Kızılderili gençleri tarihte ilk defa Avrupa'nın en seçkin okullarında okumaya başlıyorlar. Peki bu nereden dolunay cinayetlerine geçiyor? Doğru değil mi? Yani bu da işte 1919 yılında Ernest Burkhart karakterinin, ki Leonardo Di Caprio oynuyor bu karakteri, Birinci Dünya Savaşı gazisi olarak Oklahoma'ya gelmesi, erkek kardeşi Byron ve amcası William King Hale'nin çiftliğinde yaşamaya başlamasıyla olaylar başka bir yöne doğru savruluyor. Çünkü William King Hale oranın şerifi, belediye başkanı, siyasi lideri, her şeyi.
Ve Ernest Burkhart'la amca William bu dev rezerve sahip çok zengin Osage halkının ölmesi halinde işte petrol budur. Petrol budur. O kadar güzel bir film ki bu. Petrolü minimal noktada anlatıyor. Ölmesi halinde bütün bu varislerin, Osage kabilesinin, imtiyaz sahiplerinin o petrolün başkalarının eline geçeceğini düşünüyor. Ve 1919 itibariyle cinayetler başlıyor. 1921 yılı itibariyle sonuçta Ernest Burkhardt yani ve amca bu cinayetleri sürdürürken Ernest bir de hoş bir Kızılderili kadınla evleniyor. Üç çocukları da oluyor. Ve o kadın kocasından da şüphelenerek dönemin Amerikan başkanına ulaşıyor ve bizi koruyun diyor. Ondan sonra da daha henüz 1908'de kurulmuştur FBI, Federal Araştırma Bürosu. 1908'de kurulmuş olan FBI'ın bir ajanı, onun da adını söyleyeyim, Thomas Bruce White Senior bölgeye atanıyor ve ondan sonraki olayları sizlere anlatamıyorum. Şimdi burada önemli olan şu: petrol, cinayet, hile, desise, siyaset ve sonuç itibariyle tıpkı bir Birleşmiş Milletler gücü gibi gelen Federal Büro'nun ajanı. Dolunay katilleri Amerikan tarihinin bir parçasını anlatmakla yetinmiyor. O tarihe çok güzel bir yaklaşımı var. Kimin? 81 yaşında Martin Scorsese. Yani inanılmaz bir kabiliyet, inanılmaz bir güçle bu kadar mükemmel bir filmi ortaya çıkarmış olması apayrı bir konu. 81 yaşının olgunluğu. İşin bir de ilginç bir yönü var. Leonardo di Caprio ile 6 kez amcayı oynayan Robert De Niro ile 10 kez film çalışması yapmış. Her ikisiyle beraber bu ikinci filmi Martin Scorsese'nin anlatımı zaten bütün her şeyin üstüne çıkıyor. Bu yönden baktığınız zaman Dolunay Katillerini izlerken sadece Amerika'nın Oklahoma bölgesindeki Kızılderililer, beyazlar, petrol çıkmış falan öyküsüne bakmayın. O öyküyü izlerken Osmanlı İmparatorluğu'nun 1914-18 hattında batırılması, Orta Doğu petrollerine İngiltere ve kısmen Fransa'nın sahiplenmesi, devamında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oraya Amerika'nın el koyması, Rusya'nın dev imparatorluğuyla başka halklara ait, Türklere ait çoğu, Sibirya ve Orta Asya'daki petrolleri babasının malı gibi kullanmayı amaçlayan imparatorluklar oluşturması, bütün bunları da bir düşünün. Petrol girdiği her yeri zehirleyen bir yakıttır. Hoşça kalın.